Teknoloji dünyasında bazen öyle haberler duyarsınız ki resmen oyunu değiştirir. İşte bugün tam da böyle bir konumuz var. Yıllardır profesyonellerin cebinden ciddi paralar çıkan inanılmaz güçlü bir yazılım artık hepimiz için, evet, hepimiz için bedava. Şöyle bir düşünün, hiç aklınıza geldi mi? Ya ben şu bilgisayarımda aynı anda hem en yeni Windows'u kurcalasam hem de bir yandan bir Linux dağıtımında kod yazsam nasıl olurdu diye. Mümkün mü böyle bir şey? Cevap kocaman bir evet. Ve bugünkü konumuz da işte bu. Bu devrim gibi yeteneği hepimizin masasına getiren o müthiş gelişme. Aynen öyle. Başlık bu kadar net ve basit. Profesyonel bir araç artık bedava. Sanallaştırma dünyasının kralı diyebileceğimiz endüstri standardı olmuş VMware Workstation Pro artık tamamen ücretsiz. Gelin bu süper haberin detaylarına dalalım. Bakın, burada altını çizmemiz gereken, hatta böyle fosforlu kalemle üstünden geçmemiz gereken bir kelime var: ticari kullanım. Yani olay sadece evde merakımdan kurcalıyorum veya öğrenciyim ödev yapıyorum değil. Hayır, artık küçük bir işletmeniz mi var? Bir startup mı kurdunuz ya da serbest çalışan bir yazılımcı mısınız? Hiç fark etmez. Bu profesyonel aleti alıp işinizde, projelerinizde tek bir kuruş bile ödemeden kullanabiliyorsunuz. Düşünsenize, binlerce dolarlık bir masraf kalemi bir anda buharlaşıyor. İşte oyunun kurallarını değiştiren şey tam olarak bu. Peki bu iş nasıl oldu da buraya geldi? Her şey iki bin yirmi üçte Broadcom'un VMware'i satın almasıyla başladı, sonrası ise çok hızlı gelişti. Bakın, daha bu yılın Mayıs ayında, yani birkaç ay önce kişisel kullanım için bedava yapıldı. Ama asıl bomba şimdi geliyor, sıkı durun. Kasım iki bin yirmi dörtten itibaren ticari ve eğitimsel kullanım da tamamen ücretsiz oluyor. Yani şu an konuştuğumuz şey daha dumanı üstünde, sıcağı sıcağına bir gelişme. Peki tamam, ücretsiz anladık. Ama bu program tam olarak ne yapıyor? Yani neden bu haber bir siber güvenlik öğrencisinden tutun da yılların yazılımcısına kadar herkesi bu kadar ayağa kaldırdı? Hadi gelin şimdi işin mutfağına girelim. En basit haliyle şöyle anlatayım. VMware Workstation Pro sizin bilgisayarınızın içinde adeta yepyeni sanal bir bilgisayar yaratıyor. Hatta bir değil, birden fazla. Tıpkı bir sandbox gibi, yani güvenli bir kum havuzu gibi düşünün. Kendi bilgisayarınıza, ana sisteminize zerre kadar zarar vermeden tamamen izole edilmiş bir odada istediğiniz işletim sistemini kurup deneyebilirsiniz. İnternetten indirdiğiniz şüpheli bir programı mı test etmek istiyorsunuz? Hiç çekinmeden yapın. Karmaşık bir ağ kurulumu mu denemeniz gerekiyor? Buyurun, her şey elinizin altında. Şimdi bu listedeki her bir madde aslında kendi başına bir devrim. Bakın, gelişmiş ağ simülasyonu ne demek biliyor musunuz? Tonla para verip alacağınız network cihazları olmadan evinizdeki bilgisayarda bir ağ mühendisi gibi pratik yapabilmeniz demek. Yüksek performanslı üç D grafik desteği sayesinde sanal makinenizde tasarım programları, hatta oyun bile çalıştırabilirsiniz. Ama, ama bunların arasında bir tane var ki o resmen sihirbazlık. Hangisi mi? Tabii ki Snapshot özelliği.
Snapshot yani anlık görüntü. Evet, tam olarak ekranda gördüğünüz gibi bu bir zaman makinesi. Şöyle hayal edin. Çok önemli bir güncelleme yapacaksınız veya yeni bir program deneyeceksiniz ama ya bir şey ters giderse diye korkuyorsunuz. İşte o anda tık diye bir tuşa basıp sistemin o anki sapasağlam halinin bir fotoğrafını çekiyorsunuz. Sonra denemenizi yaptınız ve diyelim ki her şey çöktü. Sistem açılmaz oldu. Panik var mı? Asla. Yine tek bir tıkla saniyeler içinde o sapasağlam ana sanki hiçbir şey olmamış gibi geri dönüyorsunuz. Bu, bu inanılmaz bir rahatlık, inanılmaz bir özgürlük. Eh, bu kadar anlattık. Eminim hepinizin aklında aynı soru var. Tamam, harika, ben bunu nasıl alacağım? Hadi o zaman ne sorusunu cevapladık, şimdi nasıl sorusuna geçelim. Bu müthiş yazılımı bilgisayarımıza nasıl indiriyoruz bir bakalım. Hiç gözünüz korkmasın, süreç gerçekten çok basit. Üç adımda hallediyoruz. Birincisi, Broadcom'un destek sitesine gidip bir hesap açıyor ve yükleyiciyi indiriyorsunuz. İkincisi, indirdiğiniz dosyaya çift tıklayıp bildiğimiz o klasik ileri ileri bitti adımlarını takip ediyorsunuz. Ve üçüncüsü, programı açıp ilk sanal makinenizi oluşturmaya başlıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Birkaç dakikada her şey hazır. Ve işte programı kurduk. Şimdi geldik en eğlenceli, en yaratıcı kısma, ilk sanal makinamızı yaratmaya. Bu aşama sanki kendi hayalinizdeki test bilgisayarını sıfırdan tasarlamak gibi bir şey. Karşınıza çıkan sihirbaz size birkaç basit soru soracak. Diyecek ki hangi işletim sistemini kurmak istersin? Windows mu, Linux mu? Sonra bu sanal makineye kendi bilgisayarının RAM'inden ne kadar ayıralım, diskinden ne kadar yer verelim ve internete nasıl çıksın gibi. Bütün bu kararları siz veriyorsunuz. İhtiyacınız neyse ona göre ayarlıyorsunuz. Direksiyon tamamen sizin elinizde. Evet, geldik son bölüme. Bilmeniz gerekenler. Biliyorsunuz her güzel teklifin bir de aması, küçük bir detayı olur. Şimdi beklentileri doğru ayarlamak için gelin o detaylara bir bakalım. Bu tablo aslında durumu çok net özetliyor. Bakın, iyi haberler ne? Bir kere lisans ömür boyu sizin oluyor. Süper. İkincisi, gelecekte çıkacak bütün güncellemelere de bedavaya sahip oluyorsunuz. Bu da harika. Peki dahil olmayan ne? Sadece resmi teknik destek. Yani başınız sıkıştığında Broadcom'u arayıp yardım edin diyemiyorsunuz ama dürüst olalım, bu pek de büyük bir sorun değil. Çünkü internette o kadar büyük bir topluluk, o kadar çok forum ve rehber var ki inanın bana aradığınız her cevabı orada bulursunuz. İşte bu alıntı bütün bu olayın ruhunu özetliyor aslında. Bu yazılım yeni teknolojileri öğrenmek, uygulamalar geliştirmek ve yazılımları test etmek için güvenli ve kontrollü bir sanal ortam sunuyor. Yani bu sadece bir program değil. Bu, geleceğin yazılımcılarının, sistemcilerinin, siber güvenlik uzmanlarının kendilerini geliştireceği, hata yapmaktan korkmayacağı bir oyun alanı ve bu alana erişimin artık tamamen ücretsiz olması, yani demokratikleşmesi, bütün teknoloji dünyası için müthiş bir kazanç.
Evet, artık her şeyi biliyorsunuz. Risk yok, korku yok. Dilediğinizce deney yapabileceğiniz profesyonel seviyede bir sanal laboratuvar artık sizin. Tamamen sizin, parmaklarınızın ucunda. O zaman şimdi top sizde. Sanal laboratuvarınızın kapısını açtınız ve içeri girdiniz. İlk ne yapacaksınız? Yıllardır merak ettiğiniz o Linux dağıtımını mı deneyeceksiniz? Yoksa kendi siber güvenlik test ortamınızı mı kuracaksınız? Seçim sizin. Macera şimdi başlıyor.